Gençler, fermentasyon, oksijensiz solunum, hücresel solunum ne demek? Bunları şöyle bir tekrar bir etmiş olayım, hatırlatmış olayım. Daha önce bunu anlatmıştım. Bu sefer sadece yazı olarak anlatıyorum. Sorularda da yine yeri gelirse anlatırım. Her canlının hücresel solunum mekanizması vardır. Solunum nedir? Canlıların ortak özelliğidir. Tüm hücresel solunum mekanizması glikoliz reaksiyonu ile başlar. Daha sonra enzimler ve oksijenin varlığına göre farklı şekillerde ilerler. Oksijenli solunum aerobik solunum, yani oksijen yardımı ile besin monomerlerinin parçalanarak enerjinin üretildiği solunumdur. Yani solunum yapıyoruz, bir yandan da ne kadar güzel enerji sağlamış oluyoruz. Enerji üretmiş oluyoruz. Solunum canlıların ortak özelliği. Evet, oksijensiz solunum, aerobik solunum, oksijen olmadan besin monomerlerinin parçalanarak enerjinin üretildiği solunum reaksiyonudur. Fermentasyon ise enzimler yardımı ile besin monomerlerinin kısmen parçalanması ile enerjinin üretildiği solunum reaksiyonudur. Yani enerji üretilen olaydır, yani solunum ve fermentasyonun ortak noktası. Eskiden oksijensiz solunum altındaydı fermentasyon. Şimdi glikolizis reaksiyonu canlının hücresel solunum mekanizması hangisi olursa olsun tüm mekanizmalar glikoliz reaksiyonu ile başlar. Glikoliz reaksiyonu tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Çünkü glikoliz reaksiyonunun gerçekleşmesini sağlayan enzimler tüm canlılarda sitoplazmada bulunur. Bu durumda glikoliz reaksiyonunu gerçekleştirmek canlıların ortak özelliğidir. Yani bir başka ortak özelliği de bu glikoliz. Glikoliz aktifleştirmek, kararsızlaştırmak için 2 tane ATP harcanır. Bu ATP solunum reaksiyonunun aktivasyon enerjisidir. Bunun sonucu olarak da fruktoz bikarbonat oluşmuş olur. Glikoz 6 karbonlu glikozdan fruktoz bir fosfat çıkıyor. ATP'ye veriyor çünkü birini. Kararsız ara bileşik olan kendinden ikiye bölünerek 2 tane pigal, yani 3 karbonlu oluşuyor. Her bir pigaldan fosfogliseraldehit demek yükseltgenip NAD indirgenerek 2 tane NADH2 oluşuyor. Nikotinamid adenin dinükleotit demek, D2 demekti, dihidrojen olmuş oluyor. Substrat düzeyinde fosforilasyonla 4 tane ATP üretilir. 2 tane pürüvat oluşur. 4 ATP için işte buradan sağlanmış oluyor. Glikozun aktifleştirmek için de 2 tane ATP harcanıyor. 4 tane ATP üretiliyor. Ne oldu? 4'ten 2 çıktı. Net 2 ATP elde kaldı. 2 tane pürüvat oluşuyor. Yani 2 pürüvat oluşmak için net 2 pürüvat artı net 2 ATP oluşuyor.
Her bir reaksiyonun işte ikişerden 2 ATP kullanılmıştı. 2 tane ATP'de reaksiyonu, hani 2 ATP bakın başlangıçta harcandı. Solunum reaksiyonlarının aktivasyon enerjisi çünkü bu. Aktivasyon enerjisi ATP'den sağlanıyor tabii ki. NADH2'ler canlının solunum mekanizmasına göre değerlendirilir. Üretilen pürüvat canlının hücresel solunum mekanizmasına uygun olarak bir yola girer. Pürüvat organik bir madde olduğundan glikoz bu reaksiyonda tam olarak parçalanamamıştır. Bu nedenle ATP üretimi az olmuştur. Evet, o yüzden glikoliz evresinde 2 ATP yani ATP üretimi çok az olur. Geldik oksijensiz solunuma. Bazı prokaryotlar besin monomerlerini oksijen dışındaki inorganik maddeler ile parçalar. ETS görev alır. Elde ettikleri ATP miktarı oksijenli solunuma göre azdır. Solunuma göre azdır. Fermantasyona göre çoktur. Azot döngüsünde rol alan denitrifikasyon bakterileri denitrifikasyon olayını oksijensiz solunum mekanizmasıyla gerçekleştirir. Bazı canlılar çoğunlukla heterotrof olmalarına rağmen kemoototrof olanları da vardır. Fermantasyon organik monomerlerin enzim tarafından oksijen ya da farklı bir inorganik madde kullanılmadan gerçekleştirilen hücresel solunumdur. Organik monomerlerin enzimlerle oksijen ya da farklı inorganik yani oksijensiz solunumda işte başka oksijen yerine mesela başka bir inorganik kullanılabiliyor. Kemosentez gibi bir şey düşünün, yani fotosentez, kemosentez gibi. Onun gibi bir şey düşünün ama öyle değil tabii, solunum onun tam tersi. Organik monomerlerin enzimler tarafından oksijen ya da farklı bir inorganik madde kullanılmadan parçalanmasıyla gerçekleştirilen hücresel solunumdur. Organik maddelerin parçalanması kısmen gerçekleştiği için diğer solunum çeşitlerine göre oldukça az miktarda enerji üretimi gerçekleştirilir. Prokaryot ve ökaryot olan birçok canlıda görülebilir. Bakteri, mantar, bitki tohumları, bağırsak solucanları, memeli canlıların çizgili kaslarında görülür. Fermantasyon olayı. Yani bitkilerde önceden oksijensiz solunumda etil alkol fermantasyonu diyorduk. Mesela hani sirke oluşumunda mesela üzümü koyuyoruz, su üzerine su koyuyoruz mesela. Veyahut da elmaları, elma sirkesi, üzüm sirkesi yapılıyordu biliyorsunuz. Ama artık bu olayın adına direkt fermantasyon diyoruz yani. Fermantasyon bitkilerde bu şekilde bitki tohumlarından veya mesela işte Boza yapımı nohut ile oluyor. Mısır ile oluyor. Nohuttan da yine mayalanma yapılıyor mesela. Ekmek mayasında mesela. İşte neyse bunlar fermantasyon olayı yani. Bağırsak solucanlarında, memeli canlılarda ve çizgili kaslarda fermantasyon görülüyor. Laktik asit fermantasyonu çizgili kaslarımızda görülen. Glikoliz ve ürün oluşumu aşaması olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Yani glikoliz tüm canlılarda ortak. Hem fermentasyonda hem de oksijenli ve oksijensiz solunumda üçünde ortak. Enerji üretimi sadece glikoliz aşamasında gerçekleşir. O da işte 2 tane ATP harcanıyor. 4 ATP üretiliyordu. Yani şurayı hatırlayın. Net 2 ATP ve 2 tane pürüvik asit çıkıyordu. 3 karbonlu pürüvattan dolayı. Evet bak burada yazıyor. Evet. NADH2'ler canlı mekanizmasına göre değerlendiriliyordu. Evet. Enerji üretimi glikoliz aşamasında gerçekleştirir. Ürün oluşum aşamasında glikolizin son ürünü olan pürüvat canlının türüne göre alkol ya da laktik asit gibi organik maddelere dönüştürülür. Fermantasyon yapabilen canlılar endüstriyel alanda kullanılır. Yoğurt, peynir, alkollü içecek, boza, sucuk, sosis, ekmek gibi gıdalar ve ürünlerde üretilir. Yani biz ekmek yiyoruz, poğaça falan yiyoruz. Ya bu kabarmış yani bu nasıl fermantasyon olayı sayesinde. Alkollü içecekler, yoğurt, peynir yani bakın kahvaltılarımızda, boza yine pastanelerde, sucuk, sosis, sosisler, evet bunlarda hep fermantasyon olayı var. Etil alkol fermantasyonu son ürün olarak etil alkolün üretildiği fermantasyon çeşididir. Bazı bakteriler maya hücreleri, işte sirkeden sonra alkol oluşuyor zaten. Maya hücreleri bitki tohumlarında görülür. Maya hücreleri oksijen varlığında oksijenli solunum, oksijensiz ortamda da etil alkol fermantasyonu yaparlar. Endüstride bira, şarap, boza, ekmek, saf alkol üretiminde kullanılır. Etil alkol fermantasyonu sitoplazmada gerçekleşir. Bakın sitoplazmada gerçekleşir fermantasyon. Glikoliz ile üretilen pürüvat ve NADH2 etil alkol oluşum aşamalarına katılırken ATP hayatsal faaliyetlerde kullanılır. Pürüvat ve NADH2 etil alkol oluşum aşamasında ama ATP de hayatsal faaliyetlerde kullanılır. ATP depolanmaz diyoruz. Oluşan pürüvat yapısından bir molekül karbondioksit ayrılır. Asetaldehit oluşur.
Karbondioksit ayrılmasıyla asetaldehit oluşuyor. O da etil alkol fermentasyonunda karbondioksit ayrılması bakın var. Oksijenli solunumda ortak noktası, bunu unutmayalım. Asetaldehitin indirgenmesi de NADH2'nin yükseltgenmesi sonucu etil alkol oluşur. NADH2'nin yükseltgenmesi yani. Asetaldehit etilalkol fermantasyonu ara bileşiğidir. Ayrıca yani orada ara bir bileşik olmuş oluyor. Etil alkol oluşmadan önce indirgenen bir moleküldür. Bir glikozdan iki tane etil alkol, iki tane karbondioksit ve iki tane ATP üretilir. Geldik laktik asit fermentasyonuna. Son ürün olarak laktik asitin üretildiği fermentasyondur. Bakteri ve omurgalıların çizgili kaslarında görülür. Endüstride peynir, kefir, yoğurt, turşu üretiminde kullanılır. Yani burada son ürün olması bunlar işte turşu üretiminde vesaire, bunlar hayatımızda içinde olmasını unutmayalım. Ayrıca asit özelliğinden bir madde olduğundan gıdaların içinde zararlı mikroorganizmaların üremesini engelleyerek koruyucu etki yapar. Laktik asit fermantasyonu sitoplazmada gerçekleşir. Glikoliz ile üretilen pürüvat ve NADH2 laktik asit oluşum aşamasında katılırken ATP hayatsal faaliyetlerde kullanılır. Oluşan pürüvatın indirgenmesi, NADH2'nin yükseltgenmesi sonucu laktik asit oluşur. Bu reaksiyonun son indirgenen molekülü de pürüvattır. Laktik asit fermentasyonunda karbondioksit çıkışı görülmez. Bu nedenle reaksiyonları ile pürüvat haline, hatta glikoz haline gelebilir. Haline getirilebilir. Bir tane glikozdan iki tane laktik asit ve net 2 ATP üretilir. Omurgalıların yani neymiş? Bir glikozdan iki tane laktik asit çıkıyor ve 2 ATP üretiliyor. Omurgalıların çizgili kas hücreleri oksijensiz yetersiz olduğunda laktik asit fermantasyonu yapar. Üretilen laktik asit kasta birikir ve yorgunluğa neden olur. Laktik asitler kana geçer. Kanda belirli bir düzeye gelince beyindeki yorgunluk ve uyku merkezini uyarır. Uyku gelmesine ve kaslarda ağrı oluşmasına neden olurlar. Dinlenme durumunda laktik asitlerin bir kısmı karaciğere gider. Burada pürüvata dönüştürülür. Yani dinlenme durumunda uyku hali geldikten sonra bir kısmı karaciğere gider. Bu durumda pürüvata dönüştürülür. Pürüvatın bir kısmı oksijenli solunumda kullanılırken bir kısmı da glikoz haline getirilir. Glikojen halinde depolanır. Laktik asitlerin pürüvat Bir kısmı işte kas hücrelerine piruvata dönüştürülür kaslarda. Etil alkol ve laktik asit fermantasyonunu karşılaştıralım şimdi. Etil alkol fermantasyonunda etil alkol oluşur. Oluşan son ürün 2 karbonludur. Organik ve inorganik ürünler vardır. Karbondioksit oluşur. Kapalı kalp basıncını arttırır. Geri dönüşümü yoktur. Yani etil alkol oluştuktan sonra bunun geri dönüşümü yok. Laktik asit fermantasyonu laktik asit oluşur. Oluşan son ürün 3 karbonlu organik karbondioksit oluşmaz. Kapalı kan basıncını değiştirmez. Geri dönüşümü vardır. Videoyu beğenmeyi unutmayın.